Merhaba arkadaşlar, yeni bir teknik resim dersiyle daha beraberiz. Bugün sizlere çizdiğimiz projeleri, teknik resim kağıtlarını nasıl katlayıp da A4 boyutuna getirebiliriz? Onları uygulamalı olarak bahsedeceğim. Şimdi yaptığımız projelerin ne zahmetle, ne emekle yapıldığını bildiğimiz için hepimiz bunların saklanması da büyük bir önem arz etmektedir. Nasıl bir düzgün şekilde saklayabiliriz? Çizim yapmaktan ziyade bunlar da önemli arkadaşlar. Bunlara bir çizim öncesi ve çizim sonrası safhalar diyoruz. Uygulamalara başlamadan önce bunlardan hep bahsetmek istiyorum. Burada A0 kağıdım var. A0 kağıdı, A1 kağıdı, A2 kağıdı ve A3 kağıdı var arkadaşlar. Bunları katlayarak elimde görmüş olduğunuz A4 boyutuna nasıl getirebiliriz? Şimdi A0 kağıdını böyle rulo olarak da saklayabilirsiniz. Fakat bu siz de takdir edersiniz ki bayağı bir yer kaplar. Saklaması zor. Hani bunun saklandığı plastik yuvarlak aynı bu şekilde kutuları var. Fakat saklamak hem zahmetli hem zor hem de böyle uçlarından yıpranma yapıyor. Bunları elde mi katlıyoruz? Hayır. Bunları katlamak için ozalitçilerde katlama makineleri var. Şu elimde görmüş olduğunuz iki tane proje bu ozalit makinalarıyla katlanmış. Bakın, dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi demiştik antet. Bunda da antet yine alta gelecek şekilde. Fakat bunları dosyaya takmak sıkıntılı. Muhafaza etmek biraz zor. Biz burada profesyonel bir şekilde nasıl katlanır onu göstereceğiz. Bunu bilmek lazım arkadaşlar. Bunu herkes yapamaz. Zaten videoyu çekme amacım da o. Burada bakın hep A0. Büyük bir çoğunluğu A0 kağıtlarıyla yapılmış çizimler var. Yaklaşık 45-50 tane çizim var arkadaşlar içinde. Gördüğünüz gibi dosya içerisinde bunları muhafaza ediyorum. Önemli olan çizim yapmak değil demeyeyim de önemli olan bunları saklayabilmek de biliyorsunuz. Bir zahmetle yapılıyor. İlk önce A0 kağıdını katlayacağız. Sonra A1 kağıdını, sonra A2, sonra A3 kağıtlarını katlayarak şu dosyaya takılabilir hale getireceğiz arkadaşlar. İsterseniz uygulamaya sırayla geçelim.
Şimdi ilk olarak arkadaşlar A serisi kağıtların en büyüğü olan A0 kağıdımızı katlayacağız. 841'e 1189 ölçüsündeki olan bu kağıdı katladığımızda bizim için önemli olan hususlar şunlar. Kağıdı katladığımız zaman şu an olduğu gibi gördüğümüz gibi antetin yine sağ alt köşede olması, kağıdın katlanmış ölçüsünün bir A4 kağıdı ölçüsünde olması, yani 210'a 297 mm ve kağıdı katladığımız zaman şu gördüğümüz dosyalara takılabilecek nitelikte olması gerekiyor. Onu katladığım zaman göstereceğim. Önemli bir ayrıntı var, küçük bir detay var. Ondan bahsedeceğim. Şimdi ilk etapta arkadaşlar bu hazır katlanmış zaten. Ben ders anlatırken kolaylık olması babında ölçülerini de yazdım. Kağıdımızın en sağ tarafından arkadaşlar 190 mm alıyorum. Bir gönye, bir kalem yardımıyla bunu rahatlıkla işaretleyip katlayabilirsiniz. Buradan 190 mm aldım. Bunu katlıyorum arkadaşlar alta. Sağ tarafta birinci adım olarak. Sıralamayı değiştirebilirsiniz ama ben en kolay nasıl oluyorsa o şekilde anlatacağım. Daha sonra sol taraftan yine 210 mm alıyorum arkadaşlar. Burası 210 mm. Buradan aldım, işaretledim. Bunu da yukarıya katlıyorum. Burayı aşağıya katladık. Bunu yukarıya katladık arkadaşlar. 210 mm. Üçüncü adım olarak arkadaşlar, şimdi bu katlama yerinden 190 mm alıyorum. Yine cetvelimde 190 mm işaretliyorum. <clears throat> Bunu üste katlamıştık. Bakın şuradan bu sefer alta. Alta. Bir alta bir üste, bir alta bir üste olarak gideceğiz. Bu standart A0 ölçüsü ama bazen bazı projeler var uzun. 2 metre, 3 metre, 10 metre. Bunu da aynı bu yöntemi kullanarak katlayabilirsiniz. Burayı da bu şekilde katladık arkadaşlar. Şimdi yine katlama yerinden 190 mm alıyorum. Şuradan 190 mm işaretledim. Buradan da 190 mm işaretledim. Bunu da katlıyorum arkadaşlar. Yine üstte. Üste katladım. Şimdi son bir adımımız kaldı. Bir kat var içinde. Bunu da kaldırıyorum. Bu katlama yerinden yine 190 mm alıyorum. Cetvelimde 190 mm. Bunu da alta katlıyorum.
Bunu da alta katladım. Bakın şu hani bizim antetimizin olduğu yer vardı ya, o altta içeride şöyle iç tarafta. Şöyle göstereyim. İç tarafta bunu da katladım. Şu an 210 mm değil. Bunun 210 mm olduğunu düşünebilirsiniz. Şu an burası 218 mm geliyor zaten. 20 mm bu 228 mm. Bura arta kalan kısım arkadaşlar. Bu arta kalan kısmı biz araya yedireceğiz. Nasıl yedireceğiz? Bunu tam ortadan ikiye katlıyoruz. Yani şuradan 109 mm, şuradan 109 mm. Şunu şöyle buradan bakın arkadakini değil, antetliği değil. Zaten tek kat burası. Bunu böyle katlıyorum. 190 mm bakın arada kaldı zaten o ara kat, ara kat dediğimiz. Şu anda arkadaşlar 210 mm'yi elde ettik. Bakın burası 210 mm. Hatta şurada bir tane A4 kağıdımız vardı. Nerede? Şurada. Bu A4 kağıdını üzerine koyduğumuz zaman bakın 210 mm genişliği elde etmiş olduk. Ne kadardı? 297 mm. Uzunluğunu halletmemiz lazım şimdi dosyaya girmesi için. Yine cetvelimle aldım. 297 mm buradan, 297 mm buradan. Birinci kat olarak bunu aşağıya katladım. Daha sonra bir kat daha atacağız. Yine buradan 297, buradan 297. Bunu da aldım. Bunu da katladım arkadaşlar. İçeriye katladım. Bakın şöyle. Şunu katlamıştık. Bunu da içeriye katladım. Şöyle. Çevirdim. Şu an A0 kağıdını standart bir A4 ölçüsüne getirmiş olduk. Üzerine koyup isterseniz ölçelim. Bakın. Şimdi bunu dosyaya takabiliriz. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bunu dosyaya taktığınız zaman açamazsınız. Niye? Burada iki tane daha bakın katımız var bizim. 3 tane hatta. 3 tane katımız var. Bu katları katın bir tane olması lazım ki açar. Bakın şöyle şu alttakini yaptığınız zaman bunu açamazsınız. Orada şöyle bir ayrıntı var. Bakın. Bizim sadece şurayı takmamız lazım delgece. Bakın. Şuradaki delgeç kısmına, delgeç yerine sadece şunları takmamız lazım. Şurayla bir işimiz yok şu iki kısmıyla. Bunu arkaya çeviriyorum. Bana sadece bura lazımdı. Burayı tuttum. 0. Şurada kağıdımın tam ortası yani 105 mm. 210 mm'ydi ya. Bunu şöyle içeriye katlıyorum. Bakın kenardaki pay yok olmuş oldu. Gördünüz mü? Şu pay yok olmuş oldu. Bunu bu tarafa katladım.
Bunu ilk katlarken gösterecektim ama burada izah edeyim ezbere olmasın diye. Katladım. Yine aynı ne yapıyorduk? Buradan 197, 297. Şunu da içeriye katladım. Arkaya çevirdiğim zaman A4'ü elde etmiş oldum. Bakın bir kat. Şimdi getiriyorum bunu. Delgecimle şöyle ayarladım A4'ümü. Deldim. Biraz ayarı bozuktu zannedersem ya da tam girmedi. Şöyle kalınlık yaptığı için arkadaşlar şöyle iyice soktuk da ya da deldim. Bakın böyle bu şekilde bunu getirdim şimdi. Dosyamı açtım. Bunu buraya taktım. Kapağımı da taktım. Bakın A0 kağıdımız burada. Bunu şöyle dosyanın içinde açabiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle, eğer burayı katlamasaydık dosyamızı okuduk. Gördüğünüz gibi dosyamızı okuduk. İşimiz bitti. Hızlıca bir daha katlayayım. Şu birinci kat. Katlamıştınız zaten. Şöyle. Şunu alta aldık. 90. Şöyle. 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 Şu arkasını arkadaşlar şöyle katladım. Şöyle. Katladım. Bitti. Bu A0 kağıdı arkadaşlar. Şimdi gelelim A1 kağıdına. <clears throat> Katlamış duruyor hazır. Bu da bizim A1 kağıdımız arkadaşlar.
Şimdi bunu katlayarak yine antet sağ altta olacak şekilde ve A4 boyutlarında olacak dosyaya da takılabilir nitelikte katlanmış bir halde oluşturmamız, hale getirmemiz lazım. İlk etapta yine sağdan 190 mm alıyorum altı arkadaşlar. Mantık aynı. Bunu sol tarafından cetvelle yine 210 mm işaretliyorum. Bunu da üstte, onu alta, bunu üstte. Her zaman böyle 210 mm. Daha sonra bakın şu katlama yerinden 190 mm alıyorum. Şöyle. Burada bu 190 mm'den bunu alta katlamam lazım arkadaşlar. Katladım. Burada kaldı 250 mm. 20 de bu 270 mm. Bunu bizim 210'a düşürmemiz lazım. Yine bu ara kat. Bu ara katı ortadan ikiye katladığınız zaman arkadaşlar 125 125, bakın şuradan. Şuradan değil. Şuradan 125. Bunu böyle katladığınız zaman şu ara kat yukarıda olacak. Böyle getirdiğiniz zaman 210 mm, bakın 210 mm, şöyle tutayım. 210 mm, 210 mm A4'ün genişliğini elde etmiş olduk. Daha sonra zaten bu 594 milimetreydi arkadaşlar. Ortadan ikiye katladığımız zaman 297, 297'yi elde ediyoruz. Bakın şöyle A4'ü elde ettik. Fakat neyi unuttuk? Burada delgece takarken sıkıntı olmasın diye şurayı bükmemiz lazım. Nasıl bükeceğiz? Buradan kağıdımın tam ortası 105. Bunu buradan içeriye doğru katlıyorum. Çevirdim. Bakın alta gitti. Eğer bunu getirmeseydik altına getirdiğimiz zaman onun katı da altına gelecekti. Delgeçle delip taktığımız zaman da açamayacaktık biraz önceki gibi. Bunu da böyle katladım arkadaşlar. A1 kağıdımızı da A4 ölçüsüne getirmiş olduk. Şimdi delgecimi getiriyorum. A4 boyutlarında ayarlıydı. Biraz kalın olduğu için bu zor giriyor arkadaşlar. Bunu ayarlamamız lazım. Şu an tamam. Ayarladım. Deldim. Bu da tamam. Bu da A1 kağıdımız yine getiriyorum. Dosyamı açtım. Bunu da takmayalım. Sonrakiler zahmet etmesin diye. Bunu da getirdim arkadaşlar. Buraya taktım. Şöyle gösterelim. Şunu takmayalım. Şu şurada dursun. Bakın. Şöyle arkadaşlar. Şunu da alalım şuraya. Neydi? A1 kağıdımızdı. Açıyorum. Bakın böyle. Bir. Şuraya. Şöyle. Gördüğünüz gibi A1 kağıdımızı A4 boyutuna getir. Katlıyorum. Bir. Şunu da katlıyorum. Şunu da katladım. Şunu da katladım. Pardon, şu ara katı hallettik içeriye. Şöyle A1 kağıdımızı da arkadaşlar bu şekilde katlıyoruz. Şimdi A2 kağıdımızı katlayalım arkadaşlar. A2 kağıdımız. A2 kağıdımızı katlayarak A4 boyutuna nasıl getirebiliriz? Şöyle arkadaşlar. Sağ taraftan yine ne kadar almışız? 192. Biraz öncekinde 190'dı. Burada 192. Bura bir dursun. Bunun yöntemi şu. Soldan bu sefer 210 alıyoruz arkadaşlar. Sol taraftan 210 mm alıyoruz. Katlıyoruz. Kalan kısım var ya arkadaşlar. Bu kalan kısmı şöyle ikiye katlıyoruz. Şöyle şurayı ayarlayacağım. Getiriyoruz. Katlıyoruz. Şöyle. Ölçtüğümüz zaman 212 mm gelir. 1-2 mm fazla olur. Bu çok önemli değil. 212 mm. Şimdi genişliği fazla bunun. 297'den. Şuradan 297 alıyorum. Şuradan da 297 işaretliyorum. Bir mastar, bir cetvel yardımıyla şu fazlalığı içeri katlıyorum. Fakat yine şuradaki şu delgeçle sıkıntı olmasın diye şuradan kağıdımın yer ölçüsü 105 aldım. Bunu içeriye katladım. Çevirdim. Şu fazlalık kısmı da aşağıya katladım. Neydi bu? Hangi kağıdımız? A2 mi? Evet, A2 kağıdımızı katlayarak A4 ölçüsüne getirmiş olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine bunu delgeçle deliyorum. Peki şey sıkıntı yarattı.
Deldim. Getiriyorum arkadaşlar. A2 kağıdımı da şöyle dosyama takmış oldum. Bak, bu da benim A2 kağıdım. Gördüğünüz gibi. Okuyorum. Projeme bakıyorum. Katlıyorum. Geri dosyaya koyuyorum. Ve bu şekilde. Gelelim A3 kağıdına arkadaşlar. Şu da bizim A3 kağıdımız. Şimdi A3 kağıdını katlayarak A4'ün iki katı zaten. A3 kağıdını katlayarak A4 boyutuna nasıl getirebiliriz? Antet sağ tarafta olacak. Şuradan 125 alıyoruz arkadaşlar. Şuradan 125. Bunu önce şöyle bir katlıyoruz. Katladık. Bak. Katladık. Daha sonra katlama yerinden 105 alıyoruz. Ya da sağ taraftan 190. Sağ taraftan 190 aldık. Bunu alta katladık. Bakın. Çevirdiğimiz zaman A3'ü A4 boyutuna getirmiş oluyoruz. Bak. Soldan 125 katladım. Ya buradan 105 aldım. Bu 105'i de aşağıya katladım. Oldu size 210'a 297 A4. Bakın. Şöyle A4 ölçüsünde. Bunu da delgecimle deliyorum. Şöyle deldim. Dosyama takıyorum. Bakın şöyle. Bunu okuması çok kolay arkadaşlar. Dosyadan hiç çıkarmadan kat yerlerinden açtığınızda bakın şöyle bunu çektiğiniz zaman projenizi okursunuz. Daha sonra şuradan katlayıp geri koyarsınız. A3 kağıdının bir tane daha katlanma şekli var arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim. Şimdi bir dosyaya hep A3 takacaksanız bu biraz daha pratik oluyor. Tam A4 boyutunu elde edemiyorsunuz. 220 mm bakın. A4 artı 10 dedim zaten. 220 mm'lik bir ölçü ediyorsunuz. Açması kolay oluyor. Dizmesi kolay oluyor. Ama hep A3 kağıdı koyacaksanız. Bak ben şöyle yapıyorum. Şu benim A3 kağıdım. Şu kenarı getiriyorum. Bunun çerçevesi var zaten. Her kağıdın, her çizilmiş bir resmin çerçevesi olur. Şu kenarı getiriyorum. Bura 20 mm arkadaşlar. 5, 5, 5. Bura 20 mm. Şu kenarı getiriyorum. Şu çerçeve çizgisine hizalıyorum arkadaşlar. Şöyle çerçeve çizgisine hizalıyorum. Ve buradan katlıyorum. Bunu da getirip delgecimle yine diğer kağıtlarda yaptığım gibi deldim. Dosyama takıyorum.
Bakın. Bakın diğerlerinden 20 mm taşkın. Şimdi bir bundan bir ondan takarsanız bu kenarı pek düzgün gözükmez. O da sıkıntı yaratır. Ama hep bundan A3'ten takacaksınız. Bu şekilde de katlayabilirsiniz. Bakın bu da A3. Şu da evet, bu da A3. İstediğiniz projeyi açıp okuyabilirsiniz. Şunu da takalım üzerine. Dosyamızın bunu getirdim. Taktım. Böyle. Bütün ölçüleri yazdım. Katlama yerlerini gösterdim. Takıldığınız yer varsa yorumlar kısmına yazın. Gerekirse bir ders daha çekeriz bununla ilgili. Zaten önemli olan burada A0 kağıdı. Onu katladıktan sonra bakın şu an dosyamız hazır. Şurada da bir sürü yine A0 kağıdıyla çizim projelerimiz mevcut. Bakın açıyorum. İşte nasıldı? Şunu hemen açıyorum. Burada. Bakın geri katlıyorum. Bir de yine A3'tü burada. Böyle hızlıca hem muhafazası kolay olur hem çizimleriniz, projeleriniz zarar görmez arkadaşlar. Bakın hemen A2 kağıt. Bunu katladım içeriye. Bunu buraya katladım. Şu kat yeri içeride. Bu da burada. Bakın hangisi A1? Hemen açıyorum arkadaşlar. Projemi neyse okuyorum. Tekrar şuradan 190, şuradan 125, şuradan tekrar 125, şuradan 190. Bu hareketi katlıyorum. Şunu içeriye aldım. Şöyle getirdim. Buraya koydum. A0 arkadaşlar. En büyük kağıdımız. Bakın açtım. Bunu da açtım. Bakın burası da A0. Yine aynı şekilde arkadaşlar. <clears throat> Okuyacaksınız. Ne işiniz varsa yapacaksınız. Daha sonra buradan katlamaya başlıyorsunuz. 190. Zaten kat yerleri belli olur. 109 109. İkiye katladık. Buradan alta, buradan 190, buradan 190, yine buradan 190. Şu ara katı arkadaşlar içeriye aldım.
Şöyle. Ben şunu içeriye katladım. Şöyle. Şunu da şuraya katladım. Bakın A0 kağıdım da buraya geldi arkadaşlar. Kağıtlarımızı bu şekilde katlıyoruz. A0, A1, A2, A3 kağıtlarımızın hepsini gösterdim arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarsanız cevaplandırmaya çalışırım.